Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor. Top yükseklik kazandı. İlk gol çok hızlı geldi. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Oyuncu buz kesti. Top, top direkten döndü. Buz top süper gücü geldi. İyi vurursa gol olur. Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi sahasında zaman... İnanılmaz bir gol. Nefis. İyi vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Gol, gol, gol! Havadan vuruş. Maç üç iki. Maç bol gollü başladı. Ve gol! Ayağının içiyle vurdu. Durmadan zıp. Gol oldu gol. Direği salladı ve golünü taktı. Yerden bir şut. Maçta şimdi son kırk beş saniye. Kale direği maalesef kendi kalesi. Farkı inanılmaz bir hırsla kapattı. Kafasıyla vurdu. Durum beş dört. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Her şey gol geldi. Gol geldi. Havadan vurdu. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Maçın son otuz saniyesi. Tam defans. İleriye adım bile atmıyor. Sürekli doksanı görüyor. Harika bir maç çıkarıyor. Top kötü. Maç şimdi altı beş. Yerden yuvarladı. Önde olan oyuncu dikkatli olmalı beraber. O nasıl bir şut? Şansını kafayla denedi. Gol! Bu maç henüz bitmedi. Maçta son beş saniye. Düdükle birlikte maç bitiyor. Taktiksel olarak güzel bir maç vardı. Bu zor maç sona erdi.
Ben Ercan Taner. İki oyuncu da sahada ve maç başlıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı. Direkleri dövüyor. Üstten gol peşinde. Rakibini büyük kafa. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Gözler hakemde. Top buz kesti. Müthiş karşıladı. Oradan golü var. İşte bu kadar. Havadan vurdu. Top direğe çarptı. Kendi kalesini yokluyor. Oyuncu çok hareket. Küçük kale ve müthiş bir gol. Direkleri dövüyor. Topu kendi direğine çarptırıyor. Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Uyarılar arttı. Hakem bu duruma dur dedi. Kafayla şut çıkardı. Kendi kalesi bu golü adeta rakibine hediye etti. Direk. Sürekli zıplayarak rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Üstten gol, küçücük kaleye golünü attı. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Bu maç sürekli direği dövüyor. Kendi ceza alanına yakın oynuyor, hiç riske girmiyor. Oyuncu çok hareketli. Küçük kale bastı ama yine de gol oldu. Direğe çarptı. Böyle giderse sarı kart yiyecek. Güzel şut. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İyi kurtardı. Rakibi sahasına bekliyor. Aman Allah'ım, küçük kaleye gol attı. Top, top direkten döndü. Önce rakibini durdurup sonra golü arıyor. Güzel bir maç izliyoruz. Oyuncu amansızca saldırıyor. Topu direğin dibine do- Küçük kale dinlemedi ve golünü attı. Küçük kale bastı ama yine de gol oldu. Bu maç sürekli direği dövüyor. Rakibini şaşırtmak için sürekli zıplıyor. Kendisi bu gole şapka çıkar. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Zıplıyor, hakem sarı kartına başvuruyor.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Gol işte. Büyük kale golü. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol? Harika. Büyük kaleyle ve işte gol. Gol işte. Büyük kale golü. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol? Çok zevkli bir maç oluyor. Ayağının içiyle vurdu. Büyük kale ve işte gol. Büyük kaleyle ve işte gol. Güzel şut. Gol işte. Büyük kale golü. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol? Harika. Büyük kaleyle ve işte gol. Üstten gol peşinde. Gol işte. Büyük kale golü. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol? Harika. Alta doğru vurdu. Büyük kaleyle ve işte gol. Gol işte. Büyük kale golü. Ayağının içiyle vurdu. Top, top direkten döndü. Golü engelledi. Kendi sahasında rakibin hata... Aman Allah'ım, o nasıl bir gol? Harika. Bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Gol yememek için çabalıyor. Ve gol! Büyük kafayla büyük bir gol. Büyük kaleyle ve işte gol! Gol işte. Büyük kale golü. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Tekme tokatlanıyor ve büyük kale ve işte gol! Aman Allah'ım, o nasıl bir gol? Harika!